Herkese merhaba. Farming Simulator yirmi ikinin crossplay özelliği tanıtıldı. Daha önce belirtilmişti ama tam emin olamadıkları için, bitirmedikleri için bir tanıtım yapılmamış. Resmi olarak açıklanmamış, yani olup olmayacağı belirsizdi biraz. Ancak bu hafta duyuruldu. Crossplay tüm platformlarda olacak. Yani P C, Mac, PlayStation dört, beş, Xbox One, yeni Xbox Series X serisi, ondan sonra Stadia'da bile var bu platform desteği. Bütün platformlardaki oyuncular birlikte oynayabilecekler multiplayer oturumda. Güzel bir şey tabi, bazı kurallar var, bazı gereklilikleri var. Bazı şeyler yine farklı, herkes serbestçe tabi oynayamıyor ama günün sonunda şöyle söyleyeyim. Oyunun orijinal araçlarıyla, ekipmanlarıyla, yani ilk çıktığında yirmi iki Kasım'da F S yirmi iki siz P C'de oynuyorsanız, aldığınız oynuyorsunuz. Multiplayer oturumu açtınız, arkadaşınız Xbox'tan girip şu şekilde gördüğünüz gibi plakalar falan değişmiş. PlayStation beş falan yapmışlar, Xbox yapmışlar buraya, P C ortada. Hani bu şekilde gerçekten gelip oynayabiliyor. Her şey yine kaydediliyor tabi. Oturum açan kişi de profile kaydediliyor, onun profiline. Bu şekilde işleyen bir sistem var. Hatta burada yine işte ot topluyorlar. Akdeniz haritasında diyelim. Şöyle çıkalım şimdi. Başka bilgiler de var bu videoda, onlara da değineceğiz ama önce bir crossplay olayına bakalım. F S yirmi ikinin crossplay desteği, yani multiplatform böyle bir multiplayer desteği. Şimdi F S yirmi ikide, daha doğrusu F S on dokuzda kendi çiftliklerimizi oluşturabiliyorduk. Kendi tarlamızı alabiliyorduk, kendi ekipmanlarımızı alabiliyorduk, para transferi olabiliyordu falan. Bunlar çok güzel şeylerdi F S on dokuzda. O yüzden hani yenilemez denilen özelliklerden birisi bu ve crossplay ile birlikte sunucularda şimdi iş daha çok yükselecek. Tüm platformlardan oyuncular girecek bir oturma sunucuya. O yüzden biraz daha karmaşık ve ciddi bir olay. Yani bu crossplay basit olarak görebilirsiniz ama bütün oyuncuları yine tek bir yerde birleştiriyor ve zaten F S'nin multiplayer sistemi inanılmazdır. Her şeyi yaparsınız multiplayer sisteminde, sınırsızdır. Ne varsa single player'de aynısını multiplayer'de yapabiliyorsunuz ve insan zaten böyle oynuyor. E, bu da eklenince üzerine çok ciddi bir özellik. Yani onu vurgulayalım çünkü F S yirmi ikide tam bir sürü video paylaşıldı biliyorsunuz, izlediniz onları belki de. Hani böyle aynı görüntüler falan görüyoruz, aynı şeyleri görüyoruz ama günün sonunda böyle ciddi özellikleri tabii yer alması yine F S yirmi iki çoğu kişi için tercih edilebilir yapıyor. Oyun çıktığında nasıl olacak? Şimdi bir P C'de diyor on altı kişiye kadar oturum açılıyor. Bunda bir değişiklik yok. Yani yine on altı kişiye kadar oturum açıyorsunuz ya da sunucu kiralıyorsunuz. Ben P C'de on altı kişiye kadar oturum açtım. Konsol oyuncuları buna katılabiliyor Xbox'tan veya PlayStation dörtten beşten. Ondan sonra ama bir konsol oyuncusu kendi oturumunu açtı diyelim PlayStation beşte. O altı kişilik açabiliyor PlayStation'da, konsolda ya da Xbox'ta. Ona da işte yine P C'den kişiler katılabiliyor ya da diğer konsollardan oyuncular katılabiliyor. Yani P C'de açan kişi başta on altı kişilik oturum açabilir. Herkes girsin diye, ama konsolda açan kişi kendi oturumunu başlattıysa altı kişiye kadar olabiliyor diğer oyuncular da girdiğinde. Ama bunu çözebiliyorsunuz. Nasıl çözebiliyorsunuz? Yani Nitrado'yu şu an işbirliği yaptıkları için söylüyorlar. Biz mesela Very Games'ten hani sponsor sunucuda kullanıyorduk. Çok kişi de Very Games'ten bayağı bir sunucu almış bildiğim kadarıyla.
Mesela Very Games'ten aldığımızda ya da siz aldığınızda konsol oyuncusu olsanız da olmasanız da P C oyuncusu olsanız da olmasanız da aldığınızda oradaki arayüzlerle beraber falan zaten hazır geliyor onlar hepsi. Siz on altı kişilik oturum aldığınızda konsolda da olsanız, PlayStation'da da, Xbox'ta da olsanız, P C'de olsanız herkes girebiliyor sunucuya. Yani bunu şöyle diyelim, altı kişiye kadar oynamak istemeyen konsol oyuncuları bir sunucu kiralayacak. Zaten bunlar çok basit şeyler. F S'nin yabancı toplu zaten bizim dışındaki şeye katıyorum. Zaten bunlar alışık yani bir sürü platform var. O yüzden böyle çözmüşler meseleyi. Nitrado'da işte anlatıyordu. Podcast falan yayınlandı. Yani mesele bu. Mesela PlayStation'da, Xbox'ta ben crossplay oynamak istemiyorum. Bunu kapatabilirsiniz kullanıcı arayüzündeki seçeneklerden ya da sunucu aramadaki filtrelemeyi kapatabilirsiniz. Sadece PlayStation'daki oyuncular oynayabilirsiniz. Play-, PlayStation dört ya da PlayStation beş. Çünkü fark olabilir tabii, grafik farkı, şey farkı. Bir de donanım farkı da var. Bunu da şimdi geleceğiz oraya. Kayıt sistemi nasıl oluyor derseniz yine oturumu kim açtıysa onun kaydı tabii tutuluyor. Bütün çiftlikler ayrı, ayrı olan çiftlikler ona kaydediliyor. Yine tabii sunucu açarsınız. Sunucudaki profile kaydediliyor ve zaten yine sunucu tamamıyla hep açık olduğu için sen PlayStation beşten arkadaşlarına gir. Arkadaş, başkaları P C'de girsin başka bir zamanda. Xbox'tan girsinler. Bu böyle olunca şimdi yani bir sürü popüler oyunda, büyük oyunda zaten bu sistem var. Ama şimdi böyle oyunlara geldiğimizde crossplay desteği böyle hemen olmuyor arkadaşlar. Yani performans var bunun. O şeylerin hesaplanması var. E, alışık değiliz pek böyle şeylere bu tarz simülatörlerde, oyunlarda. Ondan ciddi bir olay yani. Bunlar ciddi şeyler, çözmüşler. Çünkü çözmeseler yani diyoruz ya işte şunu değiştirseler komple baştan, ama böyle bir şey yapmak istiyorlarsa işte günün sonunda gene belli bir seviyede kalıyor bütün özellikler. Hani önceki videolarda bahsettik bu olaylardan. Yani çiftlik ilerlemesi herkese yine iler kaydedilmiyor. Yine e, şeyde yani bir M M O R P G tarzında bir dünya yok yani. Herkesin kendine şey olsun, birleştirsin onu, belki ileride öyle de olur. Yani bunlar kilometre taşıyor şu an zaten döşeniyor. Cross saving olayı zaten böyle yani oturum açan kişi her şey kaydediliyor. Tabi profilleri falan konsol değiştirme olayı bilmiyorum nasıl oluyor ama boş ver onları şimdi. D L C'ler modlar nasıl oluyor? Crossplay'de yine modlar tabi D L C'ler var. Şimdi ben açtım P C'de modları kullanıyorum. Tabi P C'de şimdi biliyorsunuz mod hub'da olmayan modlar da kullanılıyor. Harita modlar, traktör, araç modları, ekipman modları mod hub'da değil onlar mesela. Farming Simulator'ın mod hub'ı var. Yani bu mod hub çok önemli bir olay işte bu yüzden. Temeli attıklarında hani gerçekten şimdi bugüne baktığımızda gerçekten doğru bir adım. Çünkü kendi sunucularına kendi platformda yüklü bir mod sistemi var. Buradaki çoğu mod konsola geliyor bir onay sürecinden geçtikten sonra. Burada aynı şekilde şöyle oluyor. Ben P C'ye geçtim diyelim ki F S yirmi iki çıktı yine. İlk ay mod hub'daki modları kullanıyoruz. Traktörler falan. Bunları ben zaten yüklediğimde konsolda bunlar gittiğinde o modlar bir süre sonra. E, konsoldan benim oturuma katılacak kişi sunucu açayım ya da normal açayım fark etmez. O modlarla aynı modda kullandığında mod hub'tan indirdiğinde yani konsolda, konsol arayüzünde, PlayStation, Xbox'ta sıkıntı yaşamıyor. D L C zaten yine aynı şekilde resmi içerikler ama tabii farklı modlar, P C'deki farklı modları yüklerseniz hani bu konsolda olmayan bazı script modlar falan var P C'de çalışan. Onları yüklerseniz olmaz. E, çalışmaz. Zaten bu basit bir olay ama güzel çözülmüş bu mesele. Yani bu meseleleri de düşünerek yapıyorlar bunu.
O yüzden şöyle bir durum da var sanırım. Bu arayüzü falan düzelttiler. Aha evet, modlar otomatik güncelleme vardı. Daha doğrusu otomatik indirme vardı. Karşı taraftaki modda, sunucudaki modlar. Öyle bir sistem vardı. Mod up'taki modları otomatik olarak hani alt, arka plana geçmeden, alt taraf, alt taba geçmeden, masa üstüne dönmeden indirebiliyordu zaten sistem. O yüzden bunu da e, çözmüşler yani. Bunun için işte bunlar da yapılıyor. Crossplay'de kolay olsun diye PlayStation'dan girecek birisi on beş, yirmi, iki yüz, beş yüz megabayt bir modu direkt şak diye indirsin PlayStation e, içine ve girsin oturuma, sunucuya. Güzel bir olay. Mod Hub'da olduğuna resmi modlar buradan bütün platformda kullanılabiliyor ama Stadia'da kullanılmıyor mesela. Stadia'da modlar kullanılmayacak. Yani Stadia'daki kullanıcılar, Stadia'da oynayan insanlar bir modun olmadığı sunuculara girebilir. Ha, bu da dert değil çünkü F S on dokuzun F S yirmi ikide bakarsanız bir sürü yeni ekipman marka var. Şu an, şu an ona da gireceğiz. Zaten çok fazla ekipmanı şeyi var yani. Yani o yüzden modsuz da zaten güzel şekilde oynayabiliyorsunuz. O yüzden sıkıntı. Mevsim de geldi artık. Çok şey de geldi, böyle güzel oldu. Konsola slot olayı var. Şimdi şöyle bir, ya bu biraz farklı bir şey. Şimdi sunucuda biliyorsunuz çok fazla makine, çok fazla ekipman doğurursanız, alırsanız, her yerde onlar durursa ondan sonra bu sunucuyu yorar. P C'de de bu böyledir. Çok fazla şey yaparsanız, karışık karışık şeyler şey yap, inşaat tırmanış şeyler, çok garip şeyler yaparsanız sunucuyu yorar bu. O yüzden şimdi Crossplay'de PlayStation dördün, PlayStation beşin, Xbox One, Series X, S, ondan sonra Stadia var filan. Hani bunların donanımı zaten çok farklı. Bunu göz önünde bulundurarak oynayacaksınız. Ama bu bence çok da böyle hani şey değil. Yani çok kötü bir durum değil. Bu göz ardı edilebilecek, zaten buna alışırsınız. Bunda bir sıkıntı yok yani. Zaten on, yüz tane traktör mü alacak ya da otuz, on beş tane traktöre ne gerek var bir çiftlikte? Zaten iki üç tane tarla alıyorsun multiplayer'da. Ne gerek var? Yok. O yüzden bir sıkıntı yok bunda ama nasıl olacak? Ya şimdi altı kişilik oturum açıyor konsol oyuncuları, tamam mı? Kendi sisteminde açarsa, sunucu almazsa, o yuvalar falan slotlar dolarsa sunucudaki makineyi de bunu etkiliyor bunu. Bir sınırı var onun. Ona göre herkese yeni bir slot limiti belirleniyormuş. İşte da, daha doğrusu eğer bir oyuncunun platformu daha slot olan bir oyuncu oyuna katılıyorsa platformuna göre herkes için yeni slot limiti belirleniyor. Eğer bir sunucu platformunuz tarafından desteklenen mevcut slot sayısını doldurduysa o sunucuya katılmak mümkün olmuyor. Yani bir miktar doldurulduysa orada tüketiyorsa o sunucuya bir daha giremiyorsun. Ne bileyim yani çok fazla makine varsa ya da işte farklı şeyler varsa demek ki o donanımı tüketme optimizasyonu için herhalde bunu kısıtlamışlar. Konsol oyuncular yine eski nesil ve şimdiki nesilde oynarken bu slot açısından bu farklılıklar olacağı için buna dikkat edecekler. Sanmıyorum çok sıkıntı olacak. Yani oyunun kendi içerisinde kendi makul sayıdaki o ekipman kullanımı bir sıkıntı yok yani. Hatta bu görüntüye de bakarsak arayüzü biraz daha güzel olmuş ya, arayüz tam ekranda ve solda eklenmiş filan. Benim hoşuma gidiyor zaten artık bu. Yeni iki ikonlar, simgeler var biliyorsunuz. İşte işçileri görüyorsun filan, böyle aktif çalışanları görüyorsun. Bak burada bir çiftlik var, adam kurmuş. Güzel bir şekilde dağılmışlar haritanın dört bir yanına. E, tabii diğer modlu harita daha değişik durum olacak. Tren falan var burada. Göller falan var. Yani burada bölünmüş bütün tarlalar. Güzel olmuş. Gerçekten herkese ayrı bir ana haritalar böyledir. Varsayılan haritalar böyledir. Herkese ayrı bir çiftlik alanı amaçlı biraz daha geliştiriyorlar artık. Çünkü F S on dokuzda bu vardı ama e, tabi direkt böyle bir yerleri değişmen gerekiyordu. Şimdi biraz daha ona uygun yapmışlar. Alanları ayırmışlar, bölgeleri ayırmışlar. Güzel olmuş. Böyle zaten renklere baktığınızda herkesin kendi rengi falan vardı. sekiz tane çiftlik açabiliyorduk biz, değil mi? Evet. Bu nasıl olacak bilmiyorum şu an. Belki artırılır diyeceğim de. Hani burada dediğim gibi çok fazla girmek istemezler. Ama multiplayer oyuncular arasında transferi ben merak ediyorum. Yani neler olacak? Ee, para transferi biraz daha detaylı olabilir. Yani kiralık araba, araç verebiliriz. Çünkü şöyle bir durum var. Üretim zinciri geldiği için oyuna bu biraz bayağı e, şey önemli. Mesela üretim zinciri demişken e, yeni ikonlar, simgeler var burada mesela. Hayvanların, tahılların, samanların, balyaların. Tabii buna üretim zincirindeki ürünler pek dahil değil. Yani onlar da ayrıca var. Bunlar yeni ikonlar, yeni arayüze uygun ikonlar. Ee, şimdi Eurofest diye bir etkinlik var. Orada oynanabilir olacak bu demolar. Tabii turnuva da olacak eSport Ligi'nin. Ee, bu Bon Sludge diye şey var. Şimdi yeni ilaçlar, yeni makine, şey, makineler dışında yeni gübreler, ilaçlar da, aşılıcılar da geliyor. Mesela bu da sludge aşılıcısıymış. Vallahi ben de yeni gördüm. Ee, böyle geliyor filan. Zaten bu depoları yaptıkları için işte bu yüzden zaten biraz daha iyi yaptılar. Ambarların içinde böyle yer, palet yerleri, forklift park ediyorsun, yerleştiriyorsun. Bon Sludge diye bir marka geldi. Sludge aşılayıcısıymış. Sludge'da e, bunları makineye dolduruyorsun, o toplama makinelerine. Bu da yine bu tarz şeyler işte gerçekçi mesela. Şimdi o yüzden de iyi oluyor bu makineler, çünkü gerçek videolarda da izlediğimizde görüyoruz. Emelerde böyle bakıyoruz, dolduruyor filan kasaları, römorkları, ilaç karıştırıyor. Yani bunu getirdiler. Bunu istiyorduk yani yıllardır. Hani gerçekte gördüğüm şeyi F S'ye de istiyorsun. Geldi sonunda. E bunun mod uzatılmış halini düşünürsek modlarda daha da güzel olur. <laughs> Yani F S on dokuz mu F S yirmi iki mi tabi biraz belirsiz oluyor ama e, canım çekiyor ya valla. Güzel. Bu Renebu diye bir harita adam yapıyormuş. F S on dokuzda başlamış, hala bitirmemiş. Çok büyük bir harita böyle. Bayağı büyük bir harita. Ee, bayağı bayağı böyle büyük bir harita. Bunu çıkaracak herhalde F S yirmi ikide. Çok gerçekçi bir harita yapılıyor. Şimdi Fact Sheet serisi başladı. Yani bu makineleri artık tanıyoruz. Paylaşılıyor her, her cuma günü. Dün de mesela paylaşıldı. Bu Deus Far traktörü var artık. Biçer döveri var artık. Versiyon olarak güzel. Miktarını bütün bilgilerini görebiliyoruz. Ağırlığını falan da görebiliyoruz bu arada. Güzel şeyler. Çünkü ağırlık simülasyonunda bir şeyler değişmiş. Ondan bahsedeyim. CornHub diye bir YouTube kanalı var. Orada bir röportaj verdiler. Biraz yukarı çıkmam gerekecek. Ee, baya bu <laughs> benim tatilde geçerken çektiğim görüntü ya, şeyde. Bafa Gölü var ya. Orada o gözlemeyle falan çay içelim dedik giderken Bodrum'a. Burada <laughs> inekler gölün kenarında falan böyle e, serin serin böyle duruyorlardı. Çekeyim dedim, paylaşayım dedim. Şimdi bu videoları izlediniz tabii, güzel şeyler gördünüz ama yani biraz böyle <laughs> aynı şeyler geldi. Anket yapıyorlar bu arada. Buna katılın. Ha, bu röportajda da söylüyor. Ya şöyle bir durum var.
Trailer fill limit fonksiyonu bak şimdi. Ya overfill olayı var. Şimdi casual oyuncular bunu kapatıyorlar tabi ama diyelim ki römork var. Römork göstereyim size burada. Arkadaki römork mesela kaç ton? otuz iki bin euroluk beş nokta dört ton ağırlığına sahip on sekiz buçuk ton yirmi dört buçuk metreküplük bir şey. Bu bilgileri veriyorlar çünkü şöyle bir durum var. Bunları artık tonajın üzerinde bir tahıl yükleyebiliyoruz. Mahsul yükleyebiliyoruz. Yük, yükleyebiliyoruz. Tabi bunun performansı değişiyor traktörde falan. Gerçekçi olmuş. Zaten bir şeyi var diye bunun güzeldi F S on dokuzda. O yüzden bu gerçekçi bir olay olmuş ama bunu kapatabiliyor oyuncular. Ne oluyor? Kapattığında bunu yine tam on sekiz buçuk ton mu? Adam gene yirmi beş ton atıyor, yüklüyor onu ama o etkiyi göstermiyor gerçekteki gibi. Yani ya da o fonksiyon açıkken ki gibi göstermiyor. Sadece miktar olarak artıyor ama traktöre ağırlığa bir etkisi olmuyor onun. Gerçekçiliğe böyle zorlanmaya bir etkisi olmuyor. O yüzden bunu getirmişler. Bu gerçekten on numara bir özellik. Hani umarım yanlış bir şey değildir bu. Yani şey olarak hani e, budur tam olarak. Hani bak şanzımanı falan görüyorsun. Manuel power shift'li falan. Ya, Zetor traktörünü burada göstermişler bol bol. Yeni markaları tabii görüyoruz burada, Krone falan. Ee, ondan sonra Fendt işte sludge makinesi güzel. Fendt'i tercih edeceğiz. John Deere zaten traktörün başlangıç traktörü işte Amazon Mibzer falan. Planet diye bir firmanın slush e, biyogaz tesisleri var. Bunlar getirmiş. Schaffer'de bir teleskopik işte şey kepçeyle mepçeyle makineleri gelmiş. Yeni markalar bunlar. Verstel diye yine büyük bir traktör var zaten. Claas traktörümüz, Krampe römorkumuz yine aynı şekilde on iki nokta bir metreküplük bir römork. on altı ton ağırlık alıyor. altı ton da boş ağırlığı demek ki. Fares'inde bir yeni marka var. Güzel bir olay. Full elektrikli bir tele, telehandler, teleskopik winch. Yine inekleri beslemek için bir römorkumuz var. Daha önce de biliyorsunuz F S on dokuzda bir ayrı bir D L C gelmiş. Bir sürü seçenek getirmişti. Yine artıyor. McCormick traktörü görüyoruz burada. Tabii çeşitli arazi görüntüleri falan Massey Ferguson'un bu Elo'lu taş toplama makinesinde var. Taşları bak arada görüyoruz Parallax arazide. Ya Parallax olayını ben net olarak böyle arazide göstermeni istiyorum. Yani artık onu görsek. E, çünkü bazı görüntülere bakıyoruz hani ezildiğini falan, lastik izi böyle karıştırıldığını görüyoruz, güzel oluyor. Hatta ben şimdi Blender falan öğreniyorum, çalışıyorum. Yükseklik haritalarını falan orada deniyorum. eight map'ler falan böyle. E, tabii o modelin dışı falan kabarıyor falan, güzel oluyor. Ayarlıyorsun. Parallax falan denemedim henüz, öyle bir şey pek karış. Bakarım belki bir ara denerim ama öğrendikçe. Ben traktörümüz burada da yine bilgileri zaten burada gözüm. Variable C V T şanzıman, Max Superline truck çekicimiz. İçeride zaten yeni model içeride var Claas'ın. Direkt geliyor ilk günden. K artı S zaten bu Alman bir gübre firması. Bak bidonlar böyle, torbalar falan böyle çeşitli, çok güzel. Hani bunlar farklı farklı böyle paketlenmiş fiyatlar, ağırlıklar, sıvı, katı gübre, solid fertilizer, big bag falan var. Ee, bunları ayarlamışlar. Olay budur. Burada ben aktarıyorum bu fact sheet'leri. Fact sheet, fact sheet, fact sheet, fact sheet demeyelim. Fact sheet mi diyelim? Fact sheet, fact sheet, fact sheet. Crossplay ve diğer olaylar çok iyi. Ondan sonra burada ne vardı başka ya? Total Crossplay tabi öğrendik artık. Grafiklerle ilgili evet hala gelişme olduğunu, aşaması olduğunu söylüyorlar da hani bu lighting, shaders falan gibi şeyler bitmiş değil ama hani budur abi yani bitmiş değil diye bir şey yok bence. dört yüzden fazla tabi araç ekipman var. Hatta onları şöyle gösterelim. Ee, yeni markaları yine bir sürü marka var. Yani oyun yeni tanıtımına başladı. Yani bu anlamda Eylül'de başladılar şimdi bu fact sheet'ler, bu markaları ortaya çıkan. Alpego diye bir yer var, bu İtalyan bir marka. Tamam mı? Bu disk arabada, power arrow'lar, bunları kullanacağız. Bunlar biraz şey işte. Şimdi Akdeniz'de geldi ya ortada Fransa, İtalya karışımı. Orada üzüm bağları, zeytinlikler falan var ama o zeytinlikler için o tarıma yönelik ayrı üretilen ekipmanlar var. Bunu yine kullanırsın ama var işte yani o yerel ma- markalar falan var. O yüzden buraya bakıyorsun abi, o kadar çok marka var ki yani o kadar çok seçenek geliyor ki gene T M Kanser bu şey mulçlama makinesi. Aynen mulçlama, malçlama makinesi işte bu. Arazi, üzüm bağlarında falan, zeytinliklerin arasında falan. E, artın Wilson Trailer var zaten. Manitou'nun bak birden fazla talentleri var artık. Yani inanılmaz. Massey Ferguson traktörleri. Yenisi zaten bunlar. Gessner var. Şeker toplama şeyi. Bu var zaten sanki. Olaras'ın işte bu leveler şeyi var. Kar küreme şeyi için. Ardi'nin mesela yeni model makineler geliyor yine. Paladin mesela bak artırılmış bir şekilde daha da böyle. Welger diye bir römork vardı. Schumacher diye bir şey var. Norse. Bazılarını biliyoruz, bazılarını yeni yeni görüyoruz. Schäfer zaten gördünüz. Rudolf var. Ee, K artı S dedikleri K plus S. Anna Burger. Anna Burger modunu kullanıyorduk lan biz sanki Emre'yle. Farmtech vardı lan zaten o. Fares'in yine görüyorsunuz. Elo zaten taş toplama. Capello artılıyor herhalde. Einböck. Biriri diye bir şey de geliyor. Sıvı gübre atmak için. Arkusin vardı zaten ama artacak herhalde. Umarız artık. Convoy All diye bir römork var. Agur, Egur vagonlar. Bu şey ya, burgulu vagon değil bunlar. Neyse hani bu artıyor. Düvelsdorf falan daha var. Görmediğimiz şey var. Hani ekran görüntüde gördüğümüz şeyler var. Bir de burada da listelenen şeyler var işte hani. Bakarsak yani bayağı daha şimdiden hiçbir <laughs> yani olmayan markalara geçtik yani. İnanılmaz. Neyse görüşürüz. F S yirmi ikinin gelişimine devam ediyor. Daha bir sürü şey paylaşılacak. Göreceğiz daha fazla görüntü. Yani harita tam olarak buydu zaten. Gördük artık. Official gameplay. Onlar A M kayıtlar ve oynanabiliyordu şeyler. Ben orada tatildeydim işte, kaçırdım biraz. Video açıklamasında her şey var. Ben orada yine aktarıyorum. Yeni bilgiler zaten oldukça paylaşacağım. Hoşçakalın. Görüşürüz.